Gandelyalılar Bakugan Interspace'i ele geçirip bizi zorla dışarı attıktan sonra Nitya için savaşta işler kötüye gitmeye başladı. Fabia gezegenine dönerken ona katılıp ona savaşında yardımcı olmaya karar verdi. Oraya vardığımızda bizi saray şövalyesi ilan ettiler. Şimdi Dünya ve Nitya, Baradius'un kutsal küreyi çalmasını engelleme mücadelesinde birleşti. Şansımıza Colossus Dragon bizim tarafımızda. Baradius ve on ikili takım yenileceksiniz. Şimdi Drago, Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bugünlük bu kadar çocuklar. Savaşımızın sonuna geldik.
Ne?
Ha?
Ne oluyor?
Strike Flare, sen neredesin?
Hmm. Hadi gel Jake. Dikkatlerini dağıtmışken ayrılmamız gerek.
Tamamdır.
Ben dondum. Kıpırdayamıyorum.
Kimse beni bir dondurmaya çeviremez.
Aha, onları dondurmak iyi fikirdi Maruç. Sence Den işini halletmiş midir?
Bilemiyorum ama umarım halletmiştir. Şanslı olduğumuzu umalım. Çünkü Dan bizi hiç yüzüstü bırakmaz.
Bakugan Savaşçıları. Gizli yer değiştirme. Lütfen az yolumuz kaldığını söyleyin.
Fazla kalmadı. Umarım Marucho ve diğerleri Gandelyalıları oyalayabiliyordur.
Marucho'yu merak etme. Onları oyalar.
Başarsa bile onların birliklerini sonsuza kadar uzak tutamaz. İlerlememiz şart çocuklar.
Pekala tamam. Bu taraftan millet.
Neden durduk?
Önündeki devasa gölü görmüyor musun?
Hadi dostum. Derdiniz ne? Su üzerinde yürüyebildiğimizi unuttunuz mu yoksa?
Bu gölün kutsal kaynakla aynı olduğunu sanmıyorum pek.
Hadi ama. Temiz kalpli olduğumuz sürece bir şey olmaz.
Ben, bekle Den.
Kalbim temiz.
Bu sadece sıradan bir göl.
Ha? Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ama nasıl olur?
Ve bir kez daha hız kazandı. Ha? İşte bu kadar.
Sanırım ben başka bir şey deneyeceğim. Ha!
Eh. Eh. Eh.
Bu suyu geçmek için çok etkileyici bir yoldu.
Teşekkür ederim.
Bunu şuna söylüyordu.
Hazır mısın Fabia?
Teşekkür ederim. Aa, aa, aa.
Fena değil. Hepimiz karşıya geçtik ama sanırım tarzım nedeniyle fazla puanlar bana geliyor.
Öyle san.
Pekala Jesse, diğer beceriksiz takım arkadaşların gibi sen de kendini ispatlamak için son bir şansa kavuştun.
Sorun etmeyin. Bütün dramlarda bir kahramanın zafere ulaşması için çetin sınavlardan ve çilelerden geçmesi gerekir.
Neden onunla olmak zorundayım?
Arkadaşlar yolda altın tabak çiçeklerine karşı tetikte olun.
Altın tabak çiçeği nedir?
Şeyden, onlar şey şey... Aa. Onlar bu ormanda yetişen etobur bir çiçek türüdür.
Mesela şunun gibi mi?
İnsan yiyen bir bitki için ne saçma bir isim bu böyle.
Bekle, dayan Den. Aa!
Ha!
Kesinlikle azman bir bitkinin öğle yemeği olacak değilim. Peşun.
Bence kaçsak iyi olur.
Ah! Ah!
Fabia, lütfen bana bir iyilik yap ve bir daha beni yiyecek bir şeye basmadan önce beni uyar, tamam mı?
Neden? Bunu çok güzel idare ettin. Tarzın için fazladan puan alacaksın.
Ya tabii.
Fabia jeneratör şu yamacın ilerisinde diyor.
Muhteşem. Hı? Bu berbat ormandan ne kadar çabuk çıkarsak o kadar mutlu olacağım.
Ha?
Burada neler oluyor?
Gandelyalılar.
<laughs> Sizi bulduk.
Bu Stoica.
Ve Jesse.
Sakin olun. Neyin peşinde olduğumuzu bilmiyorlar.
Ön cephedeki yoldaşlarımız sizin bir sahte birim gönderdiğinizden şüphelendi. Görünüşe göre haklılarmış. Şimdi asıl sorulması gereken şey şu. Hmm.
Ya.
Siz burada neyin peşindesiniz?
Söyleyin, esas niyetiniz nedir?
Ah, hay aksi, çok yaklaşmıştık.
Sakin ol Den. Hala bir numara yapabiliriz. İkinci sahte hedef stratejimizi uygulayalım, tamam mı?
O zaman iş sana düştü dostum.
Sıkı dövüşün.
Hmm.
Ha?
Ne?
Oyunculardan biri kayboldu.
Kimin umrunda? Diğer ikisi bizi yeterince meşgul edecektir zaten. Bu küçük korkak kaçmak istiyorsa bırakın kaçsın. Takım arkadaşlarını yendikten sonra onlarla uğraşmak zorunda kalacak. Ötün hadi savaşçılar. Nihti ormanında bu gezintiye çıkma sebebinizi bize söyleyin çabuk.
Heh, biz de karşımıza Gandelyalı hamam böcekleri çıksa da onları bir güzel ezsek diye bekliyorduk.
Şuna bakın şuna. Bu çocuğun dili ne kadar da uzamış.
Hey durun. Bu tipler öncelikle bizimden.
Evet. Pliteon'la saray şövalyeleri adına görülecek bir hesabım var.
Acı çekmeye bir türlü doyamıyorsun Aranot. Beni yenmenin imkansız olduğunu ne zaman anlayacaksın?
Kimin dili daha uzun acaba?
Şuna bakın, bu ilginç olacak. İşlerini bitir Jesse.
Geçit kartı hazır. Ya. Ve şimdi birinci perde başlıyor sevgili izleyenler. Bakugan savaş! Ya. Bakugan kalk! Kalk Ventus Pliteon!
Canın çok yanacak, hazır ol.
İşte başlıyoruz. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi Eos Aronot!
Saray şövalyelerinin intikamını alacağım. Ya! Ha! Zafer bizim olacak prenses.
Yetenek etkin!
Serap açıl!
Ya!
Yeşil alan!
Hadi gel sert çocuk.
Bu çok eğlenceli olacak. Ha! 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 Bekle. Nereye kayboldun?
Şimdi buradayım, şimdi değilim.
Ah, bunu takip etmekte güçlük çekiyorum sanırım.
<laughs> Bana o kadar da hızlı gelmediler.
Yetenek etkin. Serap yumruğu.
Bunu ödeyeceksin.
Emin misin? Bana sanki işim bitmiş gibi geldi.
O kadar emin olma.
Pekala, geçit kartı. Açıl. Antimon yargı.
Ee, neler oluyor?
Komut kartı, Antimon yargı Ventus olmayan bütün Bakuganları tükenme noktasına taşır. Kendini buna teslim et.
Aa!
Hayır Aronot.
İllüzyonu sürdürmeliyiz Aronot.
Bu sürüngenleri oynatmaya devam edelim Drago.
Dikkat et Dan. Jesse'nin Fabia ile işi bittiğinde şu değerli Drago'yu ellerinden alacak.
Yetenek etkin. Valkür yumruğu.
Ne?
Az önce geçit kartını yok ettim. Yani Aronot'un güç seviyesi normale döndü.
Hadi Jesse. Aa!
Yetenek etkin. Yeşil hortum.
Biraz dönelim.
Aa, aa. Akışa uyalım öyleyse. Prenses.
Yetenek etkin. Spiral ışık darbesi.
Aa, aa. Aa.
Hayır!
Ha, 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 ha. Saray şövalyeleri bir sayı önde.
Bu çok iyiydi Fabia.
Pekala Dan, benimle savaşmaya hazır mısın?
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi gel Aronot. Onları bir kere daha yenelim.
Büyük bir zevkle. Ha, ha. Hadi yapalım.
Just finish it.
Yapalım.
Hadi ama ben savaşmaya hazırım.
O kadar laf yeter. Yeniden işimize bakalım hadi.
Heh. Işıklar loşlaştığında bu başlayacak olan...
Daha fazla bekleyemeyeceğim. Artık savaşma sırası bana geldi. Bakugan savaş! Na! Bakugan kalk! Kalk Aquos Litrios!
<laughs> Sonun geldi.
Yetenek etkin! Merfolk!
Aa! Aa!
Yetenek etkin. Serap yumruğu.
Knockout. Aa! Ha! Ha! Ha!
<laughs> Seni görüyorum.
Yetenek etkin! Yılan balığı zaafı!
Ha! Ama nasıl?
Yeteneğimizi etkisizleştirdiler.
Çok iyi bir gözlem.
Tamam, yetenek etkin. Serap Jeti. Ha?
Aa, prenses, seçeneklerimiz azalmaya başladı.
Burada bir tuhaflık var. Den hakkında duyduklarım düşünülürse arkadaşları ikiye bir kaldıklarında oturup izleyecek biri olmadığını biliyorum. Bizi kandırıyorsunuz.
Onu meşgul et Aronot.
<laughs> Kaçamazsınız.
Aa.
İşte bu değil mi? Bir iş çeviriyorsunuz öyle değil mi? Neden ağzını açmıyorsun?
Çabuk Şun. Yakalanmak üzereyiz.
Ha! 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 Hı. Benim ilerlemem gerekiyor. Ha!
Bakugan savaş! Ha! Bakugan kalk! İşlerini bitir Ventus Pliteon! Yetenek etkin! Uçan yok edici!
Geçit kartı açıl. Solomon'un kılıcı.
Savaş kırıcı hazır.
Savaş donanımı, güç!
Ne? Küçük savaş donanımından korkmadın değil mi?
Korkmak mı? Solomon'un kılıcı komut kartı sadece saray şövalyelerine özgüdür. Rakiplerinin yeteneklerini etkisizleştirir ve güç seviyelerini de düşürür.
Saray şövalyelerinin kendilerine ait bir komut kartı mı var?
Evet, üstelik hepsi bu kadarla da kalmıyor. Bu kart Aronot'un savaş donanımıyla birleşerek ikinci seviye özelliklerini etkinleştiriyor.
Hazır.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Savaş kırıcı büyük son. Veda edin.
Ha.
Bu kadarı yetti mi ha?
Hayır, hiç sayılmaz. Geçit kartı hazır.
Bakugan savaş!
Savaş!
Bakugan
kalk!
Ha, ha.
Şu güya büyük savaşçılar olacak ortaklarına bak Fabia. Biri kaçıp gitti ve diğeri savaşmayı reddediyor.
Yetenek etkin. Yumruk yolu.
Ha.
Yetenek etkin. Tel örgü kalkanı.
Bu en sevdiklerimden biri.
Pekala, geçit kartı açıl. Rastgele Minzer.
Aa, olamaz, yine mi felç?
Neyin var böyleden? Sanki ağlayacak gibisin. <laughs>
Aa, aa, aa.
Aronot!
Hey, Piliteon siz Drago'yu çıkarana kadar onu zorlamayı sürdürecek. Ya savaşalım ya da korkak Shun gibi kaçın. <laughs> Bir dakika. Yoksa Shun kaçarken... Aha! Drago nerede?
Gideli çok oldu. Heh, işte. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Hadi Ventus Hawktor!
Büyük sürpriz. Ventus Hawktor sahneye çıktı. Ah!
Ne? Drago nerede?
Çok açık değil mi? Seni sersem Bakugan değiştirmişler.
Yetenek, etkin! Yıldırım pençe savaş mermisi!
Hemen geliyor. Aa! Harika. Bu çok iyi geldi. Savaşa girip Gandelyalıların tozunu atmayı çok istiyordum.
Üzgünüm dostum, seni beklettim.
Şimdi hilemizi gördüklerine göre onlara biraz daha ipucu verelim, olur mu?
Neden olmasın? Günlerinin sayılı olduğunu öğrendiklerini kıvranmalarını izlemek eğlenceli olabilir. Başlamadan önce bize saldırmanıza karşı bir güvenlik tedbiri olarak Bakuganlarımızı değiştirdik. Drago ile savaşacağımı düşünerek benim peşimden geleceğinizi biliyordum. Böylece biz sizi oyalarken Shun ve Drago esas görevimiz için yola devam ettiler.
<laughs> Aşağılık savaşçılar bizi yine kandırdılar.
Evet ve ikinci kalkanı tamir etmek üzereyiz. Bu da sizi birliklerinizden koparacak. Yetenek etkin. Ninja savunması spiral hortum.
Bu çok eğlenceli olacak.
Jesse, bana karşılık verebileceğim bir şey ver.
Yetenek etkin. Hiper yeşil.
Yetenek etkin. Megalo tarama.
Ya.
Bekle dostum. Bu soytarıları temelli yenmek üzereyiz. Yetenek etkin. Gökyüzü pençesi kasırga yükselişi. Yetenek etkin. Ninja kuyruklu yıldızı.
İyi hamleden.
İşte bu kadar. Geçit kartın etkisiz.
<laughs> Ah, bu beklediğimden çok daha sarsıcı oldu. Belki de biraz temkinli olmalıyız ha?
Gözün mü korktu yoksa?
Aa, hayır. Sadece bir şakaydı. <laughs>
Kalkanı kaldırmalarını engellemek için bunu kazanmalıyım. Savaş donanımı güç!
Benimsin.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Razoid saldırısı. Aa, bu acıttı değil mi?
Yetenek etkin. Yaşam yiyici.
Bu on ikili takım yetti artık. Büyük hasar vermemizin zamanı geldi.
Ben tam arkandayım Den. Şunların canını iyice yakalım.
Sıkı saldıralım Anktor. Yetenek etkin. Yıldırım pençe savaş mermisi.
Ayağa kalk Aronot. Yetenek etkin. Sıçrayan Serap.
Ortalığı dağıtmaya hazır mısın Aranot?
Hem de nasıl hazırım.
Bu çok acıyacak.
Ha, zafer bugün ellerimden kayıp gitti.
Ha, evet, haklısın.
<laughs> Olamaz. Şansınız yaver gitti savaşçılar.
<laughs>
Gidelim Drago. Şu kalkanı bir an önce etkinleştirelim.
Yolu göster Şun. Sen hazır olduğunda ben de hazırım.
Drago ve ben nihayet ormanı aşıp jeneratör binasına vardık. İkinci kalkanı etkinleştirmek için acele etmeliydik ama bunu başarmak için öncelikle onu koruyan askerleri atlatmak gerek. Tam paçayı kurtardık sanıyorduk ki Kazarina ve Lena çıka geldiler. Çok ilerlemiştik ve geri çekilirsek kaybedeceklerimiz fazlaydı. Bu yüzden biz de bütün gücümüzle savaştık. Nasıl iyi bir takım olduğumuzu görmek için gelecek bölümü kaçırmayın. Değil mi Drago? Bakugan savaş! Belki de ayrılmaz bir ikili olmalıyız.